Merhaba arkadaşlar. sekiz Ağustos'ta Vertu teknik analizini yayınlamışım. Teknik ve temel analizini yayınlamışım. Şimdi kontrol ederken gördüm Vertu teknik olarak gayet güzel bir yerde. Bakın arkadaşlar, grafiğimiz günlük ve döviz sepeti bazlı. Vertu'da şurası bir kırk dört arkadaşlar bir direnç idi. Bakın düşüş trendi boyunca düşüş kanal direncini kırdı, başarısız dipleri yaptı. Düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıktı ve iki yüz günlük E M A'nın hemen altında. Ve bakın buradaki bir kırk dört direncinin kırıldığını net olarak görüyoruz. Bakın yükseldi, üzerinde en az üç periyot çok daha uzun. Kapanışlar geldi, yüzde üç uzaklaştı, döndü, yukarıdan test etti. Arkadaşlar şu bölge güzel alım bölgesi. Şurası bir kırk stop loss seviyesi. Ve Vertu'da hedefler birazcık yukarılarda. Sadece bu kadarını söyleyelim. Hatta şuradan bir de arkadaşlar Vertu'nun bilançosuna, dolar bazlı bilançosuna bakalım. Bakın geçmişteki elde ettiği karlar on iki milyon, yedi milyon, beş milyon, üç beş milyon, yirmi beş milyon iki bin yirmide. iki bin yirmi birde yüz otuz milyon. iki bin yirmi ikide yüz otuz olmasa da yüz civarında bir kar gelecek. Neden? Çünkü bakın iki bin yirmi bir altı aylık bilanço karı elli dört milyon dolar iken hemen çekelim. kırk dört bölü elli dört diyelim, bir kısa hesap yapalım. Çarpı yüz otuz diyelim. Bakın yüz altı milyon dolar kar getirmesini bekliyoruz iki bin yirmi ikide. Peki Vertu nerede? Arkadaşlar oldukça düşük yerlerde. Dolayısıyla karı artıyor. Buralarda kalmaması lazım ve şuradaki gördüğünüz bir kırk dört direncini kırmış durumda. iki yüz günlük E M A'nın hemen altında, onu yukarıya doğru geçerse tabii çok daha güçlü alacak. Bu arada iki yüz haftalık E M A'da bir kırk dörtten geçiyordu. Onun şu anda üzerindeyiz. Para sizin, karar sizin, kazanç sizin ama eğer almayı düşünürseniz bir kırka mesela bir kırk D S'ye mutlaka bir stop koymayı ihmal etmeyin. Olur mu arkadaşlar? Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.